Selamlar sevgiler arkadaşlar. UEFA Euro 2020'de en son, yani ilk maçımızda İtalya ile 0-0 berabere kalmıştık. Ve bu da ikinci maçımız Galler'le. Hemen oyun planına bir bakalım. Ya, ilk maçta da zaten iyiydik aslında. Gol bulamadık. Ama kadro falan her şey iyi. Böyle çıkalım. Bakalım inşallah Galler'i de yenip yolumuza devam ederiz. Evet, onların en tehlikeli futbolcuları Gareth Bale bildiğimiz üzere. Kaptanları zaten o da. Stadyuma falan gece. Evet, her şey hazır ve maça geçelim o zaman. Biz beyaz formamızla, onlar kırmızı formalarıyla. Bakalım kazanan kim olacak? İnşallah biz kazanırız. Bakalım. Yani Burak Yılmaz falan hücumda. Hakan Çalhanoğlu, Burak Yılmaz, Cengiz Ünder falan etkili isimler. Onlarla gol bulmaya çalışacağız. Bakalım işte UEFA Euro 2020 muazzam bir atmosfer.
Turkey have got off to a solid, if unspectacular start, coming into this game off a draw on day one of the campaign. Not ideal, but far from disastrous.
Haydi bakalım, haydi çocuklar, haydi Türkiye.
And much now depends on the outcome of this pivotal game.
Vaux, Mepham. Uzun oynadı hemen. Gareth Bale indirdi.
A win would certainly put them in the frame for a top two finish.
Wilson. Emre Belözoğlu.
Anything less, and it would be very much on the edge.
Pasını verdi Yusuf Yazıcı. Cengiz Ünder. Burak Yılmaz'a. Burak. Al onu Burak. Baskı.
Certainly this is a very, very impressive venue.
Roberts.
Quite a sight to behold.
Yine uzun oynadı Gareth Bale'a doğru. Merih. Wilson.
Truly a crunch game, a time for both sides to deliver.
Bravo Zeki Çelik. Top bizde. Emre Belözoğlu. Zeki Çelik.
Well, having drawn their opening game, Peter, I think there's a little more pressure to win this one rather than leave it to the final match and endure a more nail-biting engagement.
Cengiz Ünder şimdi orada bastı. Cengiz Ünder topu aldı. Cengiz Ünder. Burak Yılmaz oynadı. Burak Yılmaz rakibinden kurtulabilecek mi? Burak Yılmaz. Mepham var yanında. Burak. Mepham orada bırakmadı.
That should be reflected with a purpose and an urgency from them.
Ramsey. Alın.
So I think we might get something lively.
Direkt Gareth Bale uzun top oynuyorlar. Yani biz de artık oraya iyi bakacağız.
They've got underway here pretty promptly.
Zaten savunmamız da oldukça iyi. Çok önemli isimler var bizim savunmamızda.
Who do you think this turns on, Jim?
Merih işte yine karşıladı.
Yeah, Gareth Bale. If he sees some space to run into with the ball at his feet, then you know he's probably likely to cause some chaos.
Volks şimdi Yusuf Yazıcı top araya girdi. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu gidiyor. Orta yuvarlakta.
He's fast, he's powerful, he's very direct, and he certainly knows where the goal is too.
Hakan Çalhanoğlu yine. Vaux. Hakan Çalhanoğlu baskı yaptı.
I think he's going to be a massive presence in their forward line, and opposition defences better beware.
Bırakmadı orada bir türlü Hakan Çalhanoğlu. Şimdi top Galler'de. Matondo. Matondo sağ tarafta. Hasan Ali Kaldırım bravo derken top taca çıktı ama bravo çocuklar, böyle devam.
I disagree with that. The sort of situation he thrives in.
Matondo. Aaron Ramsey yine Hasan Ali Kaldırım araya girdi.
Oh, it's a poor throw that. Picked off with relative ease.
Yusuf Yazıcı Cengiz Ünder'e doğru alanda kaldı top.
Ramsey.
Ramsey. Alın.
Wales have opted to really stretch the game now.
Ondan şimdi Gareth Bale sert vurdu.
Has a go!
Çağlar Söyüncü karşıladı. Aaron Ramsey pasını verdi Roberts. Roberts yine Hasan Ali Kaldırım. Çok iyisin Hasan Ali Kaldırım.
Kaldırım, very firm in standing his ground there.
Cengiz Ünder ısrarla topu istedi. Şimdi onun önüne.
It is a tough full contact.
Cengiz Ünder yetişemedi.
Oh, real danger here.
Ama savunmanın müdahalesi Burak Yılmaz'da kaldı top.
He's one-on-one!
Burak Yılmaz pası. Burak Yılmaz.
Burak Yilmaz really Just wasn't quick enough then.
Üçgene dokundum ama çok uzun attı aslında Cengiz Ünder'e.
Well, his thinking certainly wasn't. Didn't make use of what I felt were some very good options.
Kısa bir pas atsa 1-0 öne geçecektik belki de. Hakan Çalhanoğlu, Yusuf Yazıcı. Şimdi Burak Yılmaz, yine geliyoruz. Burak Yılmaz.
A really good feat from him.
Burak çekti topu. Burak topu hala kendisinde. Burak Yılmaz. Şimdi pası Hakan Çalhanoğlu.
Çalhanoğlu.
Bir füze gelir mi? Açmaya çalıştı önüne ama açamadı. Yusuf Yazıcı.
Yazici.
Kanada Zeki Çelik. Zeki Çelik. Haydi çocuklar bu gol olsun. Zeki Çelik Burak'a doğru. Mepam.
Mepham with the clearance.
Mahmut Tekdemir yine top bizde.
And here's Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu.
And it's Çalhanoğlu!
Şimdi vurdu. Kaleci Hakan Çalhanoğlu. Müthiş şutları sahip bir isim.
Forward it goes.
Bu arada Davies çok iyi orada çizgiden hemen aldı.
Now it's Bale.
Gareth Bale.
Out to the left it goes.
Wilson. Çağlar sen de o. Gareth Bale.
And here's Bale.
Zeki Çelik. Gareth Bale'a geçit vermedi. Yusuf Yazıcı. Burak Yılmaz. Kaçtı Burak. Ona doğru. Offside.
Promising move that.
Burak Yılmaz offside'da.
Good inroads into enemy territory, but no joy.
İşte bu pozisyonda. Şu anda çok iyiyiz. Böyle devam. Böyle yavaş yavaş gide gide golü bulacağız. Haydi biz inanıyoruz. Haydi beyler. Gareth Bale. Merih Demiral indirdi. Şimdi Mert Günok. Zeki Çelik. Pası Emre Belözoğlu. O da oynadı. Cengiz Ünder.
Under.
Burak yine kaçtı. Onu gördü ama Yusuf Yazıcı.
Yazici.
Burak Yılmaz.
And here's Burak Yilmaz.
Burak pasını verecek.
It's an untidy challenge.
Faul.
Free kick given.
Artık ilk yarının da son hata olacak bu. Hakan Çalhanoğlu'yla bir kaleyi deneyelim. Hakan Çalhanoğlu, Hennessy ve artık ilk yarıda sona erecek. Hennessy uzun vurdu ve ilk yarı bitti. İlk yarı 0-0.
Half time. So neither team has broken through.
İyi miyiz? İyiyiz.
Certainly not for the want of trying.
Böyle devam.
Been an interesting game up to now.
İkinci yarıda da bu tempomuzu korursak, bir de gol bulursak çok iyi olacak.
Still goalless.
İkinci yarıya Burak Yılmaz'la başladık.
So we reach the halfway point.
Haydi bakalım. Hasan Ali Kaldırım, Merih Demiral, pası Çağlar Söyüncü, Merih, Hasan Ali Kaldırım, Hakan Çalhanoğlu, ondan Mahmut Tekdemir.
What an end to the half, Peter. A lot of the best action of the half coming at the very end, and I get the feeling the second half may well start in similar fashion, as we'd love to see this momentum maintained.
Mahmut Tekdemir tekrardan Hakan Çalhanoğlu'na.
So I'm looking forward to what's to come.
Hakan Çalhanoğlu çok iyi sıyrıldı Roberts'tan. Hakan Çalhanoğlu ters ayağıyla orta yaptı.
No goals at this stage, but certainly not devoid of action. It is 0-0 here at half-time.
Cengiz Ünder topu niye almadı anlamadım. Cengiz Ünder koştu.
But if you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half.
Yine almadı. Burak Yılmaz, top yine Türkiye'de. Burak Yılmaz orta yaptı. Hakan Hennessy.
He's done very well to get to that.
Hakan Çalhanoğlu. Çok iyi geldik.
Çalhanoğlu really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
İşte burada Burak Yılmaz topu aldı. Arka direğe doğru çok iyi bir orta. Hakan Çalhanoğlu vurdu. Hennessy kurtardı. İkinci yarıya da çok iyi başladık. Böyle devam Hakan Çalhanoğlu. Korneri kullandı. Mahmut Tekdemir kafayı vuramadı.
Away from immediate danger.
Tekrardan Hakan Çalhanoğlu. Top yine bizde. Zeki Çelik yine doldurdu içeriye doğru.
Hoists it forward.
Emre Belözoğlu offside.
That's offside. Yes, it is.
Zeki Çelik yine içeriye doldurdu ama işte bu pozisyon offside. Hennessy şimdi kullanacak.
Takım arkadaşlarının dağılımına baktı. Orta yuvarlığa doğru Gareth Bale'a Mahmut Tekdemir karşıladı.
Hennessy sends that a long way.
Burak Yılmaz, Mepham. Burak Yılmaz baskıda. Mepham pasını verdi şimdi Volks. Ondan Aaron Ramsey.
Ramsey.
Mahmut Tekdemir orada çok iyi. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Pası Burak Yılmaz.
And it's Yilmaz.
Cengiz Ünder'i görmek istedi. Hakan Çalhanoğlu top yine bizde. Onun pası Yusuf Yazıcı.
Yazici.
Vurdu Yusuf Yazıcı, yine Hennessy.
And he's there to make a great save.
Hennessy'yi geçemedik.
Oh, that's a sparkling save.
Yine Yusuf Yazıcı.
Absolutely sparkling.
Yine çok etkili geldik.
His reflexes were ultra sharp.
İşte burada Burak Yılmaz ilk pozisyon geçmedi. Sonrasında Hakan Çalhanoğlu'da kaldı. Hakan çok iyi oynadı araya. Yusuf Yazıcı.
Wales are making a change now.
Hennessy. Emre kullansın. Emre Belözoğlu. Falsolu bir orta içeriye doğru. Arkaya Hakan Çalhanoğlu bir kafa gelmedi. Hasan Ali Kaldırım. Sert vurdu. Volks'tan döndü. Şimdi Daniel James. Matondo. Beyler bizde o. Daniel James. Tekrardan Matondo'ya doğru.
There's a long ball.
Çağlar Söyüncü orada yetişebilecek mi? Yetişemedi. Matondo. Çağlar. Çok iyisin Çağlar.
Very good battle there.
Merih.
Terrific to watch.
Mahmut Tekdemir. Hakan Çalhanoğlu orada gösterdi. Şimdi onun önüne müthiş bir top.
Tries to dink it in.
Hakan Çalhanoğlu. Roberts var peşinde.
Gets away from his opponents.
Hakan orada Burak'a doğru çekti top.
Çalhanoğlu trying to get there.
Hennessy. Mahmut Tekdemir.
And he's there to hoof it away.
Akın akın geliyoruz. Oyunu domine ettik. Haydi çocuklar bir gol.
Here it comes.
Hakan Çalhanoğlu bir orta. Burak Yılmaz vurdu. Dışarıya gitti top.
He will be livid with himself.
Çok yoruldu Burak Yılmaz. Cenk Tosun'u alıyorum. Hatta bir iki futbolcu değişikliği daha yapacağım.
Well, that's why we all say indecision is fatal. Both sides then taking this chance to turn to their benches.
Artık golü bulmamız lazım. Dakikalar 72. Bakıyorum yorulanlara. Yusuf Yazıcı ile Hakan Çalhanoğlu yorulmuş. Yusuf'un yerine İrfan Can'ı alacağım. İrfan Can Kahveci. Hakan Çalhanoğlu'nun yerine de Deniz Türüç'ü alacağım. Deniz 70 overall gözüküyor burada ama yine iyi isim yani. İyi futbolculardan. Bakalım güveniyoruz futbolcularımıza da haydi. Hennessy şimdi out vuruşunu kullanacak. Uzun oynadı. Gareth Bale'a doğru yine. Merih orada. Bravo Merih. Tyler. Pası Daniel James. Zeki Çelik baskı yaptı orada.
Rushed off the ball there. And here's Bale.
Gareth Bale. Aaron Ramsey.
Ramsey.
Yine Merih. Çok iyisin Merih. Pası.
Wales, Eric, full marks for their attitude and application in trying to win this.
Şimdi Deniz Türüç. Deniz. Cenk Tosun koşu gösterdi onun önüne.
It means an awful lot, obviously.
Cenk topu aldı. Mepham Cenk. Mepham orada topu aldı Cenk'ten. Mahmut Tekdemir. Yine top bizde. İrfan Can Kahveci Cenk Tosun'un önüne oynadı.
Run through here.
Cenk Tosun aldı topu. Vurdu Cenk.
Tosun!
Direkten geri geldi. Cenk Tosun. Deniz Türüç. Bir orta.
Aimed in towards the centre.
Cengiz Ünder. Bu nedir bu şanssızlık?
Look, this can still go either way. It might be Flowing one way, but there's still time for some ebb.
İnanılır gibi değil. İrfan Can Kahveci. Deniz Türüç yine geliyoruz. Deniz pasını verdi. Hasan Ali Kaldırım'a. Hasan Ali bir orta.
Played into the middle, and the shot!
İrfan Can Kahveci yine direkt İrfan Can Kahveci Hennessy. Bu nedir?
And that's been levered clear.
İrfan Can Kahveci çevirdi. Cenk vuramadı. Şimdi Mahmut Tekdemir'e gelecek mi?
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Matondo. Ondan Volks. İki tane direkt, ikisi de aynı yere. İnanılır gibi değil ya. Gareth Bale, Merih Demiral. Haydi beyler.
Well positioned to make that interception.
Mahmut Tekdemir, İrfan Can Kahveci, Deniz Türüç. Pası Cenk Tosun.
Tosun.
Cenk pasını verebilecek mi?
And it's played forward.
Veremedi.
A real chance to break.
Artı 3. 90 artı 3 artık. Aaron Ramsey.
There's only one word for this.
Pası Gareth Bale'a.
It's baffling.
Gareth Bale.
That team needs to figure out where the ball needs to be.
Ondan da bir pas.
Shapes to shoot!
Aman diyeyim.
That was the final act of the game, a nearly game until the very end.
Ve maç bitti. Yani inanılır gibi değil.
And it finishes 0-0 and stalemate.
Çok iyi oynadık. Hatta müthiş oynadık.
But if not for fans, then perhaps for coaches, satisfied by improvisation and solidity.
Galler'e belki de yani şut çektirmedik diyebilirim. Ki 2 şutları var. Bizim 9 tane şutumuz var. Tam tamına 9 şut.
No cutting edge at either end, and it finishes 0-0.
5'i de kaleyi bulmuş. Onlar 2 şut çekmiş, ikisi de kaleyi bulmamış.
Your final thoughts, Jim? Turkey certainly had some good moments, Peter.
Yani biz onları bırakalım bir kenara ama yani direklerden dönen toplarımız, kaleciyle karşı karşıya pozisyonlarımız, bir türlü gol bulamadık.
There were plenty of encouraging spells that more should have been made of.
İkinci maçımız yine 0-0 berabere kaldık. Ama üçüncü maçımızda artık galibiyetlere başlayacağız. İki maç İtalya maçında da, bu arada İtalya İsviçre de berabere kalmış. Galibiyet yok şu anda ligde. Şu anda ligde galibiyet yok. Herkes 2 puan. Yani kimse galibiyet alamadı. Biz ilk maç İtalya ile oynadık. 0-0 berabere kaldık. Galler'le İsviçre de berabere kaldı. Biz şimdi Galler'le oynadık. 0-0 berabere kaldık. İtalya ile İsviçre yine berabere kalmış. Grupta galibiyet yok. Yani inşallah 3. maçımız İsviçre ile olacak. İnşallah İsviçre'yi yenip galibiyetlere başlarız. Bir dahaki videoda artık görüşmek üzere arkadaşlar. Çok iyi oynadık. İki maçımızda da çok iyi oynadık. İtalya'da da Galler'le de çok iyi oynadık. Ama bir türlü galibiyet alamadık. Dediğim gibi 3. maçta galibiyetlere başlayacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Sevgiler, selamlar. İyi seyirler.